Sizce sığınmacılar vatanlarına dönmeli mi yoksa Türkiye'de kalmaya devam mı etmeli?
Dönmelidir.
Peki 31 Mart yerel seçimlerde oy verirken buna dikkat edecek miyiz?
Edeceğim. Evet.
Kim göndereceğim diyor. Kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi şu an iktidarda kim varsa onu önce göndermesi lazım ama şey gönderecek herhalde büyük bir ihtimal.
Ümit Özdağ var.
Ümit Özdağ. Ama onun da güçlü bir şeysi yok. Misyonu yok. Biz bunlarla yani
Ümit Özdağ son dönemlerde ciddi bir yükseliş yakaladı.
Kayseri'de var mı peki belediye başkanı adayı?
Kayseri'de İsmail Tanrıöven var diye biliyorum.
Evet.
Bütün şehirlerde Kars ve Iğdır hariç belediye başkanı çıkardı.
O zaman sonuna kadar destekliyorum o zaman onu.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Sizce sığınmacılar vatanlarına dönmeli mi yoksa Türkiye'de kalmaya devam mı etmeli?
Tabii ki vatanlarına dönmeli. Onlar da istiyorlar diye düşünüyorum. Ama çaresizlikten buradalar.
Peki 31 Mart yerel seçimlerde oy kullanırken buna dikkat edecek miyiz?
Hayır. Onlar şu anda sıkıntıdan dolayı Türkiye'de bulunan misafirlerdir. Ben her şeye rağmen kayıtsız ve şartsız vatanlarına gitsin diye bir şey söylemiyorum. O düşüncede de değilim. Diyenleri de kınıyorum.
Kalsınlar diyorsunuz yani.
Kalsınlar tabii. Orası düzelene kadar inşallah Türkiye orayı da düzeldi.
Orası düzeldi abi. Orası düzeldi. İnternette videoları falan var. Yani turistler falan gidiyor oraya.
Vallahi ben zaman zaman bakarım dediğiniz YouTube'u bilmem de internetten bakarım. Oraya pek yine yaşanacak gibi evleri falan
Yok yok abi düzeldi. Evler yapıldı oralara, neler yapıldı.
Türkiye yaptı onları. Ve tamam, Türkiye yaptı ve onlar gerekli demek ki yerleşim müsait değil mi artık veya oraya yerleşmiş insanlar mı var?
Türkiye yaptı zaten.
Ek bir şeyler daha yapıyorlar komşu devletlerle beraber.
Anladım. Peki vatandaşlık da aldılar. Sence giderler mi abi?
Şimdi vatandaşlık almasıyla gitmesi hiçbir alakası yok. Çünkü bizim vatandaşımız da Almanya, Avrupa'ya şeye gitti, işçi olmaya gitti, işçi oldu, emekli oldu, vatandaş oldu. Onlar Almanya ve Avrupa öyle düşünmüyorsa ben hiç düşünmüyorum.
Ama bizim ülkemizde savaş çıkmadı abi. Biz oraya sığınmacı olarak gitmedik.
Doğru. Gitmedik ama yine de vatandaşlık konusu var ya. Yani nihayetinde kardeşin oradan gelenler. Ve
Evet, ama Türk milleti veya Türk insanı gittiği yere ayak uydurabilen bir insan.
doğru.
Sen sizce uçağın tekerine sarılıp yolculuk yapabileceğini düşünen bir insan ayak uydurabilir mi Türk insanına?
Şimdi şöyle, tabii ki Türkiye'nin konumu, sosyal konumu farklı. O tamam. Ama onun da bir inancından dolayı ya onların kültürü bizim kültürümüzü bozmaz. Nasıl bizim kültürümüz onların kültürünü bozmuyorsa hala o insanlar kendi yaşantıları gibi orada yaşadıkları gibi Türkiye'de yaşıyorlarsa bir sorun olacağını düşünmüyorum ama en kısa zamanda inşallah orada durumlar, şartlar iyi olur. Bu insanlar da rahat, gönül rahatlığıyla gider.
Sığınmacılar vatanlarına gitmeli mi yoksa kalmalı mı?
Hak etmeyenler gitmeli.
Yerel seçimlerde oy verirken buna dikkat edecek misiniz?
Maalesef çok üzgünüm o konuda.
Oy veremediğim için haberlerden de vazgeçtim. Çok haber dinleyen birisiydim. Türkiye'nin gidişini görünce dayanamıyorum artık. Ben yurt dışından geliyorum.
Evet.
Bir de şunu söyleyeceğim. Bu yurt dışından gelen orada yaşıyorlar, geçimlerini orada sağlıyorlar. Geliyorlar burada, orayı buraya karıyorlar.
Peki oy kullansaydınız kime verirdiniz? Kim göndereceğim diyor Suriyelileri.
Ben solcuyum. Ben solcuyum. Atatürk'ün izindeyim. Atatürk'ün izinden asla şaşmam. Şaşanları da nankör diyorum. Şu yurt dışından gelen kişileri konuşturmayın. Konuşturmayın. Orada hayatı yaşayıp da buraya gelip hava basanları konuşturmayın. Gerçekten konuşturmayın. Orada devletten geçinirler. Devletten her olanağı sağlarlar. Buraya da gelirler, yurt dışında çöpten ekmek topluyor diye hava basarlar. İnanmayın.
Dün şurada röportaj yaparken elinde 4-5 paket pastırma sucuk poşeti olan bir gurbetçimiz geldi abla.
Evet, evet.
Kalabalığın arasına girdi ve şükretmeyi öğrenin dedi.
He.
Şükredin dedi.
Ya sen madem öyle şükretmeyi biliyorsan orada yaşama arkadaş, gel burada yaşa.
Ortalık karıştı. Kavga çıktı zaten abla.
Gel burada yaşa. Şükretmeyi biliyorsan. Alman devletinden geçinip, yardımlarından geçinip, orada hayatını yaşayıp da buraya gelip de buranın kaderiyle oynayamazsın. Ben oy veremiyorum. Üzgünüm. Alman vatandaşı olduğum için ama şimdi çifte vatandaşlık çıktı. Oyumu kullanmak için çift alacağım vatandaşlığımı. Yani lütfen bu yurt dışından gelen insanları, hani orayı karayıp da burayı böyle şeye çıkaranları yayınlamayın. Çünkü yayınladıkları zaman ben çıldırıyorum.
Sığınmacılar vatanlarına gitmeli mi yoksa kalmalılar mı?
Onlar oy göndermezler.
Peki bu yerel seçimlerde etki edecek mi?
Tabii tabii onlar oy verecek.
Kim göndereceğim diyor. Kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi kim gönderirse oyum ona.
Ümit Özdağ göndereceğim diye bir şeyi var. Gerekirse zorla diyor.
Zorla da olsa göndersin. Ev kiraları 300-500 liralık. Ev kirası şimdi 5 milyara Kayseri'de ev kirası yok. Ne konuşuyorlar?
Sizce sığınmacılar vatanlarına dönmeli mi yoksa Türkiye'de kalmalı mı?
Kesinlikle dönmeli.
Peki yerel seçimlerde oy verirken buna dikkat edecek misiniz?
Dikkat edeceğiz ona göre.
Peki kim göndereceğim diyor. Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Bu devirde de göndereceğim göndereceğim diyorlar da insanlara mı hitap etmeye çalışıyorlar belli değil. Güvenemiyoruz.
Ümit Özdağ ve Zafer Partisi'ni tanıyor musunuz?
Evet.
Ümit Özdağ bir sene içerisinde göndereceğim diyor.
Aslında insan güvenmek istiyor da bir yandan da güvenemiyor. Çünkü bu zamanda hani siyaset yalanla dolanla olduğu için güvenemiyor. Ama sürekli yani Ümit Özdağ göndereceğim göndereceğim diyor. Halka mı hitap etmeye çalışıyor yoksa Gerçekten göndermek mi istiyor bilemiyor insan. Ümit Özdağ sevdiğim bir adam, siyasetçi gerçekten. Hani sözleri falan olsun. Hayırlısı, belki ona veririz inşallah. <laughs>
Teşekkürler. Sizce sığınmacılar vatanlarına dönmeli mi yoksa Türkiye'de kalmaya devam etmeli mi?
Bence geri dönsünler. Herkes olduğu yere aittir. Türkiye onların toprakları değil veya sığınacakları bir yer de değil. Komşu komşu dedik okey ama yani buradan fazlası da komşuluğa girmediğini düşünüyorum. Herkes kendi ülkesine gitsin, kendi savaşını versin. Bizim askerlerimiz ne kadar kendi vatanımız için bir şeyler yapmak zorundaysa onların kendi insanları da bu durumdadır ve bence gitmeliler artık. Vatandaşlık bile verilmemeli.
Ben artı bir diyorum, katılıyorum bu yoruma.
Çünkü Türklere sağlanmayan imkanlar Suriyelilere sağlanıyor ve adaletli olduğunu düşünmüyorum.
Peki 31 Mart yerel seçimlerde bu oy etki edecek mi?
Biz kullanamıyoruz. Ben
Kim ver gönderirim diyor Suriyelilere?
Ümit Özdağ diyor gönderirim diye. Bence dediğini yapabilecek tek kişi. Çünkü biz bunu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de gördük. Yaptıklarını inkar eden insanları da gördük. Twitter'dan attıkları tweetlerle ne domuz bağı ne kandil dağı atan insanları da gördük.
Oy kullanacak olsam da Ümit Özdağ'a vereceğim diyorsunuz.
Evet.
Teşekkürler. Sizce sığınmacılar vatanlarına dönmeli mi yoksa Türkiye'de kalmaya devam etmeli mi?
Abi kesinlikle dönmeleri lazım.
Aynen abi, bence de.
Burada bizim okullarımızda zaten rahat bırakmıyorlar bizi. Hep buralarda sorun çıkartıyorlar. Ben şu an davalıyım mesela biriyle.
Sığınmacılar.
Evet abi. Hatta birlikte abi.
Ne oldu? Olayı anlatabilir misin? Kısaca özet geçmek gerekirse.
Şimdi biz okuldaydık işte, bizim sınıfın kapısını kırdılar. Bize buna niye kırıyor falan diye gittik yanına. Olay kapıyı kırdıktan sonra çıkışta bekleyin dedi. Abileri falan geldi. Dövüştük. Tehdit ettiler. Kendi ülkemizde tehdit ediyoruz abi. Daha gitmeleri için ne sebep olabilir ki? Gitmelerine şu an etki etmez diye düşünüyorum yerel seçimler. Öbür seçimlerde olsa belki gitmelerine etki olurdu ama bunda etmez bence.
Siyasetten anlıyor musun? Siyasetçileri tanıyor musun?
Tanıyorum abi.
Ümit Özdağ ve Zafer Partisi'ni biliyor musun?
Evet abi biliyorum.
Ümit Özdağ ve Zafer Partisi sığınmacıları bir sene içerisinde vatanlarına yollayacağız diyor. Bu hakkında bir düşüncen var mı Ümit Özdağ konusunda?
Abi şimdi onu başa geçtikten sonra demeleri lazım. Başa geçince göstermeleri lazım. O mültecilerden aldığımız
Eğer beni gelirsem bir sene içerisinde yollayacağım diyor zaten.
Mülteciler için aldığımız ücret var bir de Avrupa'dan. Onlara baktığımız için Türkiye'nin bazı şeylerini onlar karşılıyor baktığımız için. Ekonomi zaten zor durumda. Bunu herkes biliyor. Dolar 31 lira olmuş. Artık başka bir şey.
Böyle geldi böyle gider mi diyorsun?
Böyle geldi valla. Ne zaman giderlerse.
Sizce sığınmacılar vatanlarına dönmeli mi yoksa Türkiye'de kalmaya devam etmeliler mi?
Dönmeliler bence de. Yeter artık, çok ağırladık.
Peki 31 Mart'ta yerel seçimler var. Kim gönderirim diyor?
Ben girmek istemiyorum o konuya. Ya gitsinler yani. Çünkü niye burada o kadar çok rahata alışmışlar ki?
Kendi ülkelerinde bu kadar rahat olacaklarını düşünmedikleri için gitmiyorlar.
Peki kim göndereceğim diyor?
Kim diyor?
Tanıdığınız bir isim var mı? Mesela Ümit Özdağ ve Zafer Partisi var. Bir sene içerisinde bütün sığınmacıları vatanlarına yollayacağız diyor.
Oyumuz o yönde. <laughs> O yönde. Bilmiyoruz <laughs> giderlerse.
Ümit Özdağ'ı tanımıyorsunuz sanırım. Ha, tanıyor musunuz? Tamam. Öyle bir açıklaması var işte.
Evet.
Gitsinler ama ya. Yeter, çok ağırladık.
Bence de misafirliğin 3 günlüğü makbuldür. Bence de gitsinler artık.
Üçten fazlası da zarar zaten. <laughs> Çok yaptık biz, gitsinler artık.
Bana bir emir verseler, onlar hepsinde şeyini dürerim. Gidip de bizimle beraber askerlik mi yapıyor? Bizim hakkımız onlara haram olsun. Tayyip Erdoğan'a da haram ediyorum. O uygulanıyordum ama şimdi haram ediyorum. Onları bizden üstün tutuyor.
İyi de ne diyorlar teyze? Diyorlar ki bizim de ülkemizde diyor kardeşlik yok diyor. Türkiye'de ben diyor kardeşliği
Ben onları kardeş
Abi öyle
gördüm diyor.
mürdeş istemiyorum.
gelmezsen.
Kardeşliğiyle alakaları yok.
Yok işte niye orada savaş oldu, herkes kaçtı buraya geldi ya. Burada savaş olsa biz gideriz savaşa. Diyor ki burada kardeşlik var diye buradalı.
O savaşı kim çıkarıyor?
Gelen dört terörist ne kadar kardeşlik olacak?
Ya teröristlerin kardeşliği mi olur ya?
Ne şey olacak? Terörist geldi, teröristler doldu buraya.
Teröristlerin kardeşliği mi olur ya?
Ben istemiyorum onların kardeşliğini.
Teyzeciğim 31 Mart'ta yerel seçimler var biliyorsunuz. Peki kim göndereceğim diyor. Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi bu şeyleri kim gönderirse Suriyelileri oyum ona 20 tane de oy toplarım.
Ümit Özdağ ve Zafer Partisi'ni tanıyor
Aynen öyle.
O tanıyorum tanımıyorum.
musunuz? Bir sene içerisinde bütün sığınmacıları vatanlarına yollayacağım diyor.
Vallahi göndereceğini bilsem ona 50 tane de oy toplarım.
Çoğu siyasetçi biz de göndereceğiz diyor. Ama Ümit Özdağ diyor ki ben göndereceğim diyor.
Hiç aslı yok, inanma. Başa gelene kadar.
Onlar da benden kopya çekerek biz de göndereceğiz diyor.
Bak şu Bolu'nun belediye başkanı var ya.
Tanju Özcan.
Tanju Özcan şey olsun. Ona gönüllü oyumu veririm işte. Öyle hep belediye başkanları onun gibi doğru dürüst olsa bu Türkiye'de hiç şeylik olmaz yani. Elin teröristlerini getirdi doldurdu, bize yeri yok.
Zafer
Kapıya çıkamıyor, pacaya çıkamıyor. Bizim her şeyimiz ortak oldular ya. Nefret ediyorum onlardan.
teyzeciğim, Zafer Partisi'ni seçen belediyelerde belirlenen parklara giremeyecekler. Bir tane park gösterilecek. Belediye tesislerini kullanamayacaklar. Türk vatandaşlarıyla aynı elektrik su fiyatlarını kullanamayacaklar.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Onlar buradan gitmediği sürece hiç isterse oraya gitmesinler, isterse buraya gitmesinler. Hiç şey etmez yani. Burada durduğu müddetçe bizim başımıza bela. Onun için de hiçbirine oy vermek istemiyorum. Yani nefret ediyorum hepsinden. <laughs> Gerçekten bu birincisi bu Suriyeliler için yani en çok garezim ona, Tayyip Erdoğan'a. Bir de kendileri gelince hemen 5 dakikada maaşlarını yükseliyorlar. Bize de gelince 6 milyona biz 18 yıl benim beyim 300-400 liradan şey yatırdı. Esnaf bağkuruydu. Aldığım 5 milyar paraya ama ayıp günah değil mi bunlar ya?
Enflasyona emekliyi ezdirmeyeceğiz diye bir açıklaması oldu.
He, nasıl ezdirmiyor yani, nasıl ezdirmiyor? Gözüm Ezrail'i korkuyor yani. Önce seviyordum ya şimdi nefret ediyorum.
Cumhurbaşkanımızın bir de gerekirse bir 40 milyon dolar daha sığınmacılara harcarız. Onlar bizim kardeşimiz.
Versin versin bize atsın zaman onlara versin. Çünkü onlar bizim kardeşlerimiz de <laughs> teröristler, PKK'cılar doldurdu buraya. Ondan sonra neden kardeşimizse bizim, biz varıp vatanını savunmayan bize ne faydası olacak?
Kendi vatanına faydası olmadan bize ne faydası olacak?
Çoğu kişi de şey diyor teyzeciğim, din kardeşlerimiz bizi kurtaracak diyor bir savaş çıktığında diyor.
Onlar da aynı, ondan da aynı kafa dengi de ondan.
Çoğu kişi soruyor birbirini, ben ateistim diye ortadan çekiliyor.
Bir de kendi şeyine faydası olmayan benim şeyim ne kurtaracak? Ben bu kadın halimle benim burada şey olsun, silah alır en önden giderim.
Teşekkürler teyze.
Giderim. Vallahi giderim, billahi giderim yani. Ha.
Teşekkürler teyze.
Ben ta şeyin yanına gittim. Kılıçdaroğlu'nun yanına gittim. Onun yanına gittim. Ondan da konuştum. Diyorum ya işte bu Suriyeliler istersen kulaklar duysun. Kim koyuyorsa ben onun arkasından 20 tane de oy toplayacağım.
Teşekkürler. Kardeşim sence sığınmacılar vatanlarına dönmeli mi yoksa Türkiye'de kalmaya devam etmeli mi?
Abi dönsünler, bizden çok onlar faydalanıyor ya. Ev kiraları yok, beleş. Devlete kart çıkarttırıyor. Kendi devleti gibi gösteriyor. Elektrik, suyu, kirası her şey yardım devlet. Biz yararlanamıyor. Olmuş ne diyor? Asgari ücret 17 milyar olmuş. Kira ne kadar? 10 milyar.
Onlara da zam yapıyorlar. Geri markete giriyorsun her şey 50-60 lira olmuş.
Sığınmacıların çok acil bir şekilde gitmesi lazım.
Gitmesi lazım abi.
Rahat edemiyoruz, anladın mı abi?
31 Mart'ta yerel seçimler var. Bu kime oy vereceksiniz? Kim gönderirim diyor.
Vallahi bilmiyorum ama gene Tayyip kazanır gibime geliyor. Belediye seçimlerinden de bahsediyorsunuz.
Aha, aynen.
Ekrem İmamoğlu gene gelirse İstanbul'a gene sıkıntı olur. Bence sığınmacıların çok acil gitmesi lazım. İstemiyoruz abi.
AK Parti kazanırsa biz göndermeyeceğiz diye bir açıklaması var Sayın Cumhurbaşkanı'nın.
Sayın Cumhurbaşkanımız nasıl diyorsunuz?
Biz göndermeyeceğiz. Gerekirse bir 40 milyon dolar daha harcarız diyor.
Onun bir bildiği vardır ama gitsin ya. Gitsin.
Ama gitmesini istiyorsunuz.
Gitsin.
Sayın Cumhurbaşkanımız da 40 milyon dolar daha harcarız diyor. Göndermeyeceğiz diyor.
Abi bizi harcasın ya. Onlar harcayacağını bizi harcasın. Aa ben gencim abi.
Onlar alıyor. 18 milyar maaş, niye benim vatandaşım niye almıyor?
İşte yanlış düşünüyor. Ama gerekirse bir 40 milyon dolar daha harcayacağız, biz göndermeyeceğiz diyor.
Ben Tayyip emmim için soğan ekmek de yerim, her şey yerim. Sıkıntı yok ama göndersin onları gönder. Sayın Cumhurbaşkanım lütfen gönderin.
Abi bu kafayla gidersen göndermez.
Soğan ekmek yemeye devam abi.
Diyenler de zaten illaki bir yere saklanıyorlar. Bir yerde bir şeyler yapıyorlar. Tövbe göndermezler abi. Öyle.
Zafer Partisi ve Ümit Özdağ'ı tanıyor musunuz gençler?
Tanıyor abi ya. Allah onun en iyi adam abi. Çok seviyorum ya. Adam
Bütün sığınmacıları bir sene içerisinde göndereceğim diyor.
Göndersin abi, göndersin abi.
Siz kaç yaşındasınız?
14 abi.
14 yaşındasınız ve ülkenin ekonomisini böyle kötü olduğunu siz bile farkındasınız.
Tabii abi, Dolar olmuş 35 lira, 35 euro olmuş 35 lira, dolar olmuş 31 lira. Ne yapak abi ya?
Sizce sığınmacılar vatanlarına dönmeli mi yoksa Türkiye'de kalmaya devam etmeliler mi?
Abi siktir olup gitsinler ya. Yani. Şerefsin bitik ya. Bizim dilencilerimizden çok onlar dileniyor.
Peki kim göndereceğim diyor sığınmacıları vatanlarına?
Vallahi abi geçen bir tanesi çıkmış. Göndereceğim diyor. Bir ocağı bekleyin diyor. Bir ocak olur.
31 Mart'ta yerel seçimler var. Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi bak.
Kim göndereceğim diyor.
Vallahi kimin gönderdiğini bilmiyor abi. Biz yaşantımızı zor yaşıyor.
AK Parti'ye vereceksin.
AK Parti abi.
Sayın Cumhurbaşkanımız gerekirse bir 40 milyon dolar daha harcarız dedi ve Suriyelileri biz göndermeyeceğiz dedi.
Nasıl göndermeyeceğiz dedi.
Açıp izletebilirim videosunu.
Bir açar mısın abi?
5 milyon mülteciyi bu ülkede eğer iktidar olurlarsa tekrar bunları Suriye'ye göndereceklermiş, Afganistan'a göndereceklermiş. Velhasıl böyle. Biz göndermeyeceğiz.
Gördüğün gibi gerekirse bir 40 milyon dolar daha harcayacağız diyor.
Abi 40 milyon değil, ben onlara 40 TL harcamam ya. Şerefsizim.
Ama gitmesini istiyorsun ama AK Parti'ye veriyorum diyorsun.
Abi vallahi mahallede ne kadar Suriyeli var sokağa çıktıklarında dövüyoruz. Onlar yüzüne dosyamız oluyor. <laughs> Çok şükür
Ama oy verdikçe de kalmaları devam ediyor.
Abi elbette gidecek ama başkasına oy
Ama göndermeyeceğiz diyor. Gördüğün gibi videoda.
Belki gönderir.
Göndermeyeceğiz diyor. Videoda açıklama yapıyor. Nasıl gönderecek? Ben gerekirse bakacağım bunlara diyor. 40 milyon dolar daha harcayacağım diyor. Vatandaşlık veriyor. Pakistan'da dondurma satar gibi Türk vatandaşlığı satılıyor.
Abi şimdi peki ben bugün cezaevi görüşüne gittim. Adam uyuşturucunun içeriye girmiş Suriyeli.
Ha.
Ve en büyük uyuşturucuyu koyuyormuş yani. Peki buna niye içeride bakıyorlar? Niye yurduna göndermiyorlar? Ben de onu düşünüyorum.
İşte bakıyorlar.
Bir sorun var burada.
Arkadaşlar sizce sığınmacılar vatanlarına dönmeli mi yoksa Türkiye'de kalmaya devam etmeli mi?
Kesinlikle dönmeli. Ülkemizi resmen yağmalıyorlar.
Vatan hainleri.
Ha? Helal.
Peki önümüzde bir 31 Mart yerel seçimler var. Kim göndereceğim diyor. Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kime oy vermeyi düşünüyoruz?
Kim göndereceğim diyor.
Vallahi o kadarı tartışılır. Ha, şimdi şuradan biri çıkar gelir.
Söyle söyle, yok. Özgürsün burada.
Yok, yaşlı dede yok yanımızda, korkma.
Ney?
Yaşlı dedeler yok yanımızda.
<laughs> Vallahi 2 kilometre öteden duyup geliyorlar vallahi.
66 100 yok.
Kim göndereceğim diyor.
Kim göndereceğim diyor. Şimdiye kadar şey dedi, Erdoğan dedi. Ama
Erdoğan göndereceğim demedi.
Dedi.
Gerekirse bir 40 milyon dolar harcayacağım ve bakmaya devam edeceğiz dedi.
Ümit Özdağ mı?
İzlettim daha ya arkadaşlara. Efendim kardeşim?
Ümit Özdağ mı ne demişti?
Evet, Ümit Özdağ'ın öyle bir manifestosu var. Bir sene içinde bütün sığınmacıları yollayacağız diyor.
Vallahi
Oy vermeyi düşünür müsünüz?
Düşünürüz ama işte ne kadar güvenebiliriz?
Diğer siyasetçiler biz de göndereceğiz diyor. Ama Ümit Özdağ ben göndereceğim diyor. Gerekirse zorla diyor.
Vallahi güveniyoruz ama bir güvende nereye kadar işte.
Zafer Partisi'ni biliyorsunuz başından sonuna kadar en büyük etkeni 13 milyon sığınmacı ve o yokken ülkede bu kadar sığınmacı gündem değildi. Onun sayesinde gündem oldu.
Bir şey
O yokken sığınmacılar gündemde yoktu çünkü.
Çünkü Zafer Partisi son dönemlerde ciddi bir yükseliş kazandı.
Batıracağız. Hepsini batıracağız inşallah. Bu sığınmacılar için.
Bir bakar mısın?
Abi hangi kanal bu?
Tespih çekiyorlar.
Hani nerede?
Bak, al.
Şu giden mi?
Hah.
Bak.
Bak bak bak. Bir de tespih almış eline utanmadan.
<laughs> Vatan haini işte kardeş.
Adamlar hainin de hain.
Sence sığınmacılar ve mülteciler vatanlarına dönmeli mi yoksa Türkiye'de kalmaya devam etmeli mi?
Abi dönsünler, burada ne işleri var ya?
Oy kullanıyor musun?
Kullanıyorum abi tabii ki.
Kim göndereceğim diyor. Kime vermeyi diyor?
Özdağ göndereceğim diyor abi.
Ona vermeyi düşünüyorsun büyük ihtimalle.
Özdağ vereceğiz abi. Suriyelilerden geçinmiyor ki abi. Her yer Suriyeli abi. Aa, Ahmet abim konuşsun.
Abi doğru diyor. Oturduğumuz mahalle gereği biz Eskişehir Bağları'nda oturuyoruz. İyi değil ya durum. Şimdi işlerinde iyi insan da var, kötü insan da var ama sonuçta Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Biz Türklerle mutluyuz. Kürtler de bizim kardeşimiz ama dediğim gibi abi o şekil.
31 Mart yerel seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Kim göndereceğim diyor.
AK Parti hariç, HDP hariç herkese. Kim olursa vereceğim abi.
Sığınmacıları kim göndereceğim diyor peki?
Onu Ümit Özdağ diyor. AK Parti demiyor. Tam tersi AK Parti daha çok besleme taraftarı. Bakacağız abi.
Suriyeliler vatanlarına dönmeli mi yoksa Türkiye'de kalmaya devam etmeli mi?
Dönmeli abi.
31 Mart yerel seçimlerde bir seçim olacak tekrardan. Kim göndereceğim diyor.
Zafer Partisi.
Oy vermeyi düşünür müsünüz Zafer Partisi ve Ümit Özdağ'a?
Evet, düşünüyorum zaten.
Gitmelerini istediğiniz için Ümit Özdağ diyorsunuz.
Abi yani adamlar bıktık ya, organizede falan şey yok. Yani iş bulamıyoruz. Adamlar ucuza çalışıyor. 7/24 çalışıyor. Para bulamıyoruz, çalışamıyoruz. Misal ben Suriyeliler yüzünden işten atıldım. İşte adam diyor ki sana vereceğim maaşa diyor 3 tane Suriyeli çalıştırırım diyor. Bu da benim zoruma gitti abi. Şimdi bir tane Suriyeli bulsam döveceğim aslında da bulamıyorum bu aralar.
Aman boş ver, öyle şeyler yapma.
Vallahi abi bilmiyorum. Belsin'de daha çok. Ben Belsin'de oturuyorum misal. Yani daha çok. Adam geliyor. Misal geçen gördüm, gece geziyorum. Yoldayım. 4-5 tane Suriyeli böyle çantaları var. Adam şort giymiş kışın. Artık Suriye'den ne gelmiş? Neyden geldiyse artık. Ondan sonra adam geziyor böyle. Bir tane kız geçiyordu o sırada. Ben karşı taraftan geçiyorum. Kız rahatsız olmasın diye kıza bakıyorlar.
Peki sen kardeşim?
Abi zaten Suriyelilerin herhalde en büyük rahatsız olan benim. Çünkü Suriyeliler yüzünden abi ortalıkta fesatlık, taciz her şey çok arttı. Bu yüzden Suriyelilerin gitmesi yanından en büyük şey benim.
Peki kim göndereceğim diyor? Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ümit Özdağ. Zafer Partisi'ne.
Kesinlikle gitmeli. Hiçbir parti de gönderemez.
Kendi istekleriyle giderlerse giderler abi. Ben Eskişehir Bağları'nda yaşıyorum. Suriyelilerin tam nasıl diyeyim noktası abi.
Ümit Özdağ ve Zafer Partisi göndereceğim diyor.
İnşallah abi de zannetmiyorum abi ya.
Gerekirse zorla diyor.
Zorla gönderemez abi.
Partiyi açtıklarından belli ki politikaları bu.
İnşallah abi. Vallahi ben Zafer Partisi'ne oy vermeyi düşünüyorum abi.
Teşekkür ederim.
Gireceğim bu sene inşallah. Öyle abi.
Teşekkür ederim.
Abi şimdi beni kim gönderecek? Ben Suriye.
Seni mi?
Evet.
Seni Zafer Turizm'le biletini ben keseceğim seni. He? Sizce sığınmacılar vatanlarına dönmeli midir yoksa Türkiye'de kalmaya devam etmeli midir?
Bence kesinlikle dönmelidir. Ne sebebini de şöyle açıklamak istiyorum. Bizim gençlerimiz bunlardan dolayı çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Ne gibi sıkıntılar yaşadıklarına gelecek olursak kendileri ucuz işçilik gibi, sınavsız üniversite gibi, sınavsız iş bulmak gibi birçok nedenden dolayı işsizlik sorunu yaşıyoruz. Bizim birçok okuyan üniversite mezunu gençlerimiz sokaklarda gezerken onlar rahatlıkla iş bulup çalışabiliyorlar. Bundan dolayı bence gitmeleri gerekiyor. Aynı zamanda da hani bunlar geldiğinden dolayı emlak sektörü böyle bir zirve yaptı. İstediğimiz şekilde hani kira sorunu yaşıyoruz, kira ev bulamıyoruz. Bunun gibi daha birçok sıkıntı yaşamaktayız. Bundan dolayı gitmeliler.
Peki önümüzde bir yerel seçimler var. Oy verirken buna dikkat edecek miyiz?
Kesinlikle.
Kim gönderirim diyor. Kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben aslında hiçbirinin gönderebileceğine inanmıyorum. İşin aşırı gerçeğine söylemek gerekirse. Ama oyumu İYİ Parti'den yana kullanmayı düşünüyorum. Hani budur. Benim düşüncem bu şekilde.
Ümit Özdağ ve Zafer Partisi'ni tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Bir sene içerisinde bütün sığınmacıları vatanlarına yollayacağız diye bir politikaları var. Ne düşünüyorsunuz?
Ya bence bunu gerçekleştirebileceklerini düşünmüyorum. Çünkü hani geliş süreçleri bir sene gibi olmadığı gibi gidiş süreçlerinde bu şekilde olacağını zannetmiyorum ki birçoğu vatandaşlık aldı zaten.
Sence sığınmacılar vatanlarına dönmeli mi yoksa Türkiye'de kalmaya devam mı etmeli?
Vatanlarına dönmeli, savaşmaya devam etmeliler bence.
Peki 31 Mart yerel seçimlerde bu oy vermenizi etki edecek mi? Kim gönderirim diyor. Kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi biz AK Parti'den vermiyoruz. Gerisi fark etmez. Hepsine veririz.
Kim göndereceğim diyor sığınmacıları?
Hiç araştırmadık bunu. <laughs> Bunu hiç araştırmadık. Bakmadık. Bakacağız, araştıracağız, ona göre vereceğiz.
Zafer Partisi ve Ümit Özdağ'ı tanıyor musunuz?
Tabii tanıyoruz.
Kendisi bir sene içerisinde bütün sığınmacıları vatanlarına yollayacağını söylüyor ve Zafer Partisi'ni seçen belediyelerde parklara sadece sığınmacılara bir park vereceğini, belediye tesislerini kullanamayacağını, faturalarının 10 kat zamlı gideceğini, Türk vatandaşlarıyla aynı haklara sahip olmayacaklarını söylüyor.
Düşünürüz tabii de bir sene içinde bunu yapmak da zor yani. Kaç senedir o göndereceğiz, o göndereceğiz. Tabii daha başa Recep'ten başka kimse gelmediği için bir şey de diyemiyoruz. Görmeden bir şey diyemiyoruz.
Doğdum doğalı.
Yani yapacak bir şey yok.
Ben de aynıyım.
Yapacak bir şey yok. Aklımızda tabii şu an küçük ya öyle bilgi haberlerde gördüğümüz kadarıyla görüyoruz. Verme şeyi falan var. Zafer Parti ya da iyi. Yani değişir. Ama bir sene içerisinde göndermek de zor. Ne yalan söyleyeyim.
Bir sene içerisinde olmasın, 2 sene olsun.
2 sene olsun. Gönderecekse tamam ya. Göndersin, sıkıntı yok.
Kardeşim, sence sığınmacılar vatanlarına dönmeli mi yoksa Türkiye'de kalmaya devam mı etmeliler?
Kesinlikle dönmeliler.
Peki 31 Mart yerel seçimlerinde oy verirken buna dikkat edecek misiniz?
Tabii ki de edeceğim. Ve oyumu kesinlikle Ümit Özdağ'dan Zafer Partisi'ne yana kullanmayı düşünüyorum.
O göndereceğim dediği için sanırım.
Evet, ya bu konuda çok fazla araştırmalarım var. Şu anda ülkenin başındaki insan hiçbir şekilde sığınmacılarla ilgili hiçbir şey yapmazken Ümit Özdağ çıktı, böyle bir politikasını açıklamışken yani şu an ülkenin başındakine oy vermektense Ümit Özdağ'a vermek daha mantıklı geliyor.
Sizce sığınmacılar vatanlarına dönmeli mi yoksa Türkiye'de kalmaya devam mı etmeli?
Bence dönmeli.
Siz?
Abi bir ülkücü olarak söylüyorum ki bu ülkede benim askerim Suriye sınırında, Irak sınırında nasıl şehit oluyorsa ve kendi ülkelerinde 6 saate çalışma süresi çıkardığı için isyan edip buraya kadar gelmişlerse bence gidip kendi ülkelerini savunmalı. Benim askerim orada niye şehit oluyor ki abi? Haksız mıyım abi?
Sizce sığınmacılar vatanlarına dönmeli mi yoksa kalmalı mıdır?
Bence dönmeli bana göre.
31 Mart yerel seçimlerinde oy verirken buna dikkat edecek misiniz?
Edeceğim.
Kim gönderirim diyor. Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yani ben hani kendi düşünceme göre ben HDP diyorum. Benim şu anda aklımda olan parti o. Başak Demirtaş gelecek. Yani kazanır mı bilmem. Belki oyları bölmek için geliyordur. Onu bilemem. Belki hedefleri odur. Ya da Selahattin Demirtaş'ı çıkartmak istemek, yani istemeleri. Bakacağız, göreceğiz. Yani inşallah kazanır diyor. Başka bir şey demek istemiyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abicim sence sığınmacılar vatanlarına dönmeli mi yoksa Türkiye'de kalmaya devam etmeli midir?
Kesinlikle bir an önce dönmeliler. Yani Türkiye dünyanın en gelişmiş, en zengin ülkeleri arasında değil. Şimdi Avrupa ülkeleri, Almanya, İngiltere dahi bunlar bile yani ne kadar mülteci alıyorlar da biz hangi gücümüzle bu kadar mülteci alıyoruz? Yani şu an 5 milyondan fazla mülteci olduğu söyleniyor. Bunlar yani Türkiye'yi Orta Doğu'ya ulaştırmak için kesinlikle buraya getiriyor. Afganlar her gün giriş yapıyor ve bunlar da arasında sadece erkekler var. Kadınlar, kızlar yok. Erkekler giriş yapıyor. Yani ne için? Bir kontrol yok, bir şey yok. Bunlar neci, nerede kalıyor? Yani dünyanın hiçbir ülkesi bu kadar mülteciyi yani bu kadar kısa sürede ev sahipliği yapmaz. Mümkün değil yani.
Peki abicim 31 Mart yerel seçimler var. Oy verirken buna dikkat edecek miyiz?
Kesinlikle değil.
Kim göndereceğim diyor. Kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Yani göndereceğim diyenler var tabii ki de. Parti olarak yani Zafer Partisi böyle diyor. Ama yani ben muhalifim.
Zafer Partisi'ni bilmiyorum. Yani başka meseleler de önemli oy verirken, sadece sığınmacı meselesi değil, demokrasiyi ön plana alıyorum. Adaleti, hukuku. Bu da kesinlikle çok önemli bir meseledir. Sığınmacı meselesi. Türkiye açısından en önemli, adaletten sonra en önemli sorunlardan birisidir. Bir an önce mülteciler evlerine, ülkelerine gönderilmelidir.
Teşekkür ediyorum. Şimdi sence sığınmacılar vatanlarına dönmeli mi yoksa Türkiye'de kalmaya devam mı etmeli?
Kesinlikle dönmeli abi.
Peki yerel seçimlerde oy verirken buna dikkat edecek miyiz?
Tabii ki de abi. Her zaman hedefimiz Ümit Özdağ.
Ümit Özdağ. Kim gönderecek?
Ümit Özdağ abi gönderirse bir o gönderir.
Teşekkür ediyorum, bu kadardı. Sizce sığınmacılar vatanlarına dönmeli mi yoksa Türkiye'de kalmaya devam mı etmeli?
Dönmeliler. En kısa zamanda dönmeliler. Çünkü bayağı bir uzun vakitten beri buradalar. Ülkemiz adına kendi vatandaşlarımızın yardıma ihtiyacı olduğunu daha fazla ben düşünüyorum. Bu konuda daha fazla Cumhurbaşkanımız tarafından da yapılan açıklamada zaten bayağı bir ücret harcandı onlar adına. Bu yardımı kendi vatandaşlarına yapmasını istiyoruz.
31 Mart yerel seçimlerde oy verirken buna dikkat edecek misiniz? Kim gönderirim diyor. Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yani şu an 31 Mart'ta belediye olarak
Kim göndereceğim diyor.
Göndereceğim diyen şu an kimse biz göremiyoruz parti olarak, seçim olarak. Ama biraz daha bakalım. Yani tam ben okumadım da parti seçmenlere daha doğrusu.
Zafer Partisi ve Ümit Özdağ göndereceğiz diyor.
Aynı o uzun zamandır göndereceğiz diyor. Onu destekleyebiliriz belki diğer partiler yanında. Yani AK Parti'yi desteklemeyeceğiz ama bu sefer.
Teşekkürler.